Gece 12'de tabii kendisiyle görüştüm. Her zaman titizlikle baktığım bir çocuğumdu. Bir dediğini iki etmiyordum. En son görüştüğümde Siverek'te saat gece 12 idi. Yatacağım dedi. Sabah erkenden evde olacağım. Beraber nişan takmaya gidecektik. Cenab-ı Allah izin vermedi tabii ki. Yetişmedi bize. Takdir ilahi. Sel felaketine kapıldı. Ama biz 5-6 gün burada devlet, millet el ele çalışıyoruz. Aramıştı çocuk. Aramıştı. Aramıştı ama dediğim gibi ben hiçbir zaman saat 8.30'a kadar yatmayan bir adamdım. İllahi olacak ya. Benim telefonumda o esnada şarj bitmişti. 4 defa bana mesaj çekmiş. Mesajları görmeyince de başka bir numara aramamış. Kesinlikle herhangi bir cezası, herhangi bir kusurlu bir sürüşü kesinlikle yoktu. Dediğim gibi yani bir şoförlük konusunda herhangi bir problemimiz yoktu. Takdir ilahi diyelim buna yani. Başka da bir şey diyemezdik yani.